Azerbaycan ve Karabağ Ermeni, Ermeni temsilcilerinin Yevlah kentindeki görüşmesinde Ermeni temsilciler insani yardım isteğinde bulunmuştu. Azerbaycan'ın olumlu karşıladığı bu talep sonrasında da yardım tırları gece saatlerinde yola çıktı. Haber Global Strateji ve Güvenlik Muhabiri Murat Karataş detayları bizler için derledi. İzleyelim.
Yevlah'ta yapılan görüşmelerde Ermeni toplumunun temsilcileri bazı taleplerde bulunmuştu. O talepler içerisinde en hızlı karşılanabilecek olanlar gıda maddesine yönelik taleplerdi. Bakın, Azerbaycan Fevkalade Haller Nazırlığı, yani Olağanüstü Haller Bakanlığı hemen harekete geçti. Toplantının üzerinden yirmi dört saat geçmeden e, yardım malzemeleri, gıda malzemeleri hazırlandı ve Hankendi'ye doğru yola çıkıyor. Önde iki kamyonet var, arkada iki tır var. Kamyonetler ekmek yüklü, ee, arkasındaki tırlardaysa gıda kolileri var. Toplantıda e, hatırlanacağı gibi özellikle ısınma, barınma, altyapı, e, su, elektrik gibi e, taleplerde bulunmuşlardı ve o taleplerin arasında elbette insani yardım malzemeleri, gıda malzemeleri talebi de vardı. E, altyapıya dönük talepler elbette e, ileride karşılanabilecek talepler, e, bir günde olabilecek, e, karşılanabilecek talepler değil, ancak gıdaya yönelik talepler süratle e, Olağanüstü Haller Bakanlığı tarafından karşılandı. Şu an e, Ağdam'da e, yardım konvoyu e, bekliyor. Az sonra buradan Hankendi'ye doğru yola çıkacak ve e, söz konusu yardım malzemeleri ulaştırılacak. Ee, önemli bir toplantıydı Yevlah'ta yapılan toplantı. O toplantıda e, Azerbaycan temsilcileri Ermeni toplumunun temsilcilerinin taleplerini dinlemişlerdi. Bir entegrasyon toplantısıydı bu. O entegrasyon toplantısında e, özellikle oradaki e, Hankendi'de bulunan e, Ermeni toplumunun ne beklediği, ne istediği e, yönünde e, bir takım görüşmeler yapılmıştı. O e, toplantı yaklaşık bir buçuk saat sürdü ve bir buçuk saatlik toplantının ardından yeniden e, önümüzdeki günlerde toplantı yapılması noktasında da mutabık kalınmıştı. En önemli konulardan biri e, bölgedeki gıda maddesi e, ihtiyacının olduğunu ifade etmişlerdi ve bunun üzerine hemen e, Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı da harekete geçti ve söz konusu yardım malzemelerini bir araya getirdi. Şu an Ağdam'dayız. Bu yolun e, devamında artık e, bu yol Hankendi'ye kadar giden ve yeni yapılan bir yol. Konvoy e, buradan yola çıkacak ve e, Hankendi istikametine doğru gidecek. Tabii burada önemli olan, dikkat çeken nokta yardım talebinin yirmi dört saat bile dolmadan Azerbaycan makamları tarafından karşılanıyor olması. Kameraman Ünsal Çakin'le birlikte Karabağ'dan notlarımız böyle.